Herkese merhaba arkadaşlar. Gamze Hanım'ın tatlı kızı Öykü için verdiği iki kaşıklık siparişi hazırlıyoruz. Hadi gelin birlikte bakalım. Minik Öykü panda, ayıcık ve sarı rengini çok sevdiği için elimden geldiğince mutlu olacağı şekilde hazırlamaya çalıştım. Hadi bakalım başka daha neler varmış. Cüzdanımdan çıkmış bir tane, onu ekliyorum. Bir tane squishy anahtarlığımız, ayıcıklı olanı seçtim, onu ekledim. Bir tane kalem tıraşımız var, onu da ekliyorum. İki sarı yıldız boncuğumuz var. Bir sarı renkte, bir tane de tavşan şeklinde çarmımı ekliyorum. Üç tane pembe boncuğumuz var. Pipeti temsil ediyor. Ondan da üç farklı renkte ekliyorum. Sarı boncuğumdan bir tane çıkmış. Yine sarı olacak şekilde aynalı tarağı ekliyorum. Bir tane saklama kutusuna da ekliyorum. İki tane anahtarlığımız çıkmış. Yine bir tane sarı pizza dilimi, bir tane de krome anahtarlık ekliyorum. Pembe tavşan boncuğumdan da bir tane çıkmış. Onun için de memo pedi ekliyorum. Pijamalı yeşil boncuğumdan iki tane çıkmış. Yine bir sarı, bir tane de mor şeker şeklinde fosforlu kalem ekliyorum. İki tane sarı tavşan boncuğumuz var. Yıldız tokayı da ekliyorum. Turuncu yıldız boncuğumuzdan da bir tane çıkmış. Yine sarı renkte fineliner kalemimi ekliyorum. Turkuaz boncuğumuzdan da bir tane çıkmış. Islak mendili pandalı, yine onu ekliyorum. Bir tane de yumurtlayan kalemimiz var. Onu da ekledim. Neon kalemimiz çıkmış. Ondan da yeşil olanı seçtim bu sefer. Onu ekliyorum. Bir tane de postitimiz çıkmış. Onu da ekledim. Minik Öykümüze şans getirsin. Umarım çok beğenir. Hediye sticker'ımı da şekerimi de ekliyorum. Paketimizin son hali de böyle.